Ah, döner yine Kenan'a. Kaybolan Yusuf, üzülme. Üzüntüler kulübesi gül bahçesi olur bir gün, üzülme. İyileşir durumun ey gam çeken gönül, kaygılanma. Geçer bu çılgınlığın, sakinleşir başın, üzülme. Dönmese de felek, bizim arzumuzca iki gün. Bir kararda kalmaz devran her zaman, üzülme. Gelirse ömrün baharı yine çimenler üstünde, başına gülden şemsiye çekersin ey bülbül, üzülme. Ümitsiz olma sakın ha. Bilmezsin gaybın sırlarını, perde ardında olur gizli oyunlar. Üzülme. Kabe aşkıyla çölde yürüyeceksen eğer, batsa da ayağına dikenler, üzülme. Sevgilinin ayrılığında, rakibinin sıkıntısında, halimizi bilir hep halden hale sokan Allah, üzülme. Söküp götürse de yokluk seli varlık temellerine ey gönül, kaptanın Nuh ya, korkma tufandan, üzülme. Konak tehlike dolu, hedef çok uzak olsa da sonu olmayan bir yol yok be, üzülme. Yoksulluk köşesinde karanlık gecelerin yalnızlığında hafız, oldukça virdin dua ve Kur'an, üzülme, üzülme.